Haftanın en güzel, hatta sezonun en güzel gollerinden bir tanesi Hakan Bilgiç'ten. Burada Tom'un pası, Hakan sağ ayağıyla aldı. Kaleye baktı. Soluyla topu üst ağlara gönderiyor. Harikulade bir gol Hakan Bilgiç'ten. Soner'in yapacağı hiçbir şey yok. Elazığspor dakikalar otuz dördü gösterirken Boluspor deplasmanında bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. Büyük sevinç Elazığspor'da. Maçın ilk yarısında uzatma dakikalarında iki sıfır oluyor skor. İşte burada Traore'nin ortası, bir kafa ve top ağlara gidiyor. Asist Traore, gol Kehinde, Boluspor sıfır, Elazığspor iki. Bir kez daha maça başladı Boluspor. Kadir. otuz üçte Elazığspor'u bir sıfır öne geçirdi. Haftanın gollerinden bir tanesi Hakan'dan ve Traore'nin asistinde Kehinde farkı ikiye çıkardı. kırk beş artı birde ilk yarı bu skorla tamamlandı. İkinci yarıda Kupon, o da çok klas bir gole imzasını attı. seksen beşte fark bire indi ama geride kalan dakikalarda golü bulamayınca Boluspor bu maçtan mağlup ayrılıyor. Elazığspor bu deplasmana on beş puanla gelmişti ve puanını on dokuz maç sonunda on sekize çıkartırken Elazığspor, Boluspor yirmi yedi puanda kalıyor. Ve biz de artık